Evet Volkan'cığım.
<laughs>
<laughs> Şimdi seninle bugün neden bu ekipmanları kullandığın, özellikle mi seçtiğin bu ekipmanları gibi konularda konuşalım istedim.
Okey.
Öncelikle aklıma gelen şey diğer oyuncuların aksine senin dualshock 4 kullanman.
Güzel bir soru aslında.
<laughs> Hiç haberin yokmuş gibi cevap ver kanka.
Hiç haberim yok şu an.
<laughs> Neden sen?
O kadar da ses stüdyo hazırladık ama.
Hayır.
<laughs>
<laughs> Gerçekten neden ama sen dualshock 4 kullanıyorsun? Arkadaşların da soruyor. Hatta seni bazen linç, evet.
Birkaç tanıdığım da aynı şekilde.
Hatta sen işte aim assist kullandığın için evet seni o yüzden daha iyi oynadığını onlardan falan gibi suçlamalarla ben karşılaştığını biliyorum.
Aim Assist'ten dolayı falan. İlk olarak buradan Onur ve Yiğit kardeşime selamlar. Yiyin. <laughs> Aim Assist'im kapalı benim. Özellikle de Enis hatırlamışken. Aim Assist'im zaten kapalı. Normalde oyun videolarının başlangıcında hatta özellikle gösterecektim. Ama ben oyun videolarımı kese kese koyduğum için, yani sürekli koymadığım için istersem oyun videosunu başlatırım. Kestiğim yerde aim assist'i fulllerim ve tekrar kullanırım. Yani ama yapmıyorum. Zaten belli oluyor aim assist olup olmadığı. Neden dualshock 4 kullandığıma gerçekten gelecek olursak, 2010 yılında abim askerden geldiği zaman tam doğum günüme denk gelmişti ya da özellikle yaptılar.
Abisi benim.
<laughs> PlayStation 3 alınmıştı o zaman ve 320 GB'lık almışlardı.
<laughs>
Benim için çok güzel bir şeydi. İlk defa öyle bir şeyle karşılaşıyorum. Bilgisayarım da o kadar güçlü değil yani o zaman için. Ve PlayStation 3'ü aldığım zaman ben oyun manyağına dönmüştüm. Her Allah'ın günü abimle hatta işten geldiğinde bile FIFA falan oynardık. FIFA 11 falan almıştık o zaman. Onları oynardık. Benim en eğlenceli zamanlarımdı. Yıl oldu 2021, ben hala dualshock kullanıyorum. Şu an 3 değil de 4 kullanıyorum ama hala onu kullanıyorum. Küçüklükten beri alışkanlık. Elim ayağım olmuş. Yani ben bunu tuttuğumda direkt neyi ne yapacağımı ezbere gidebiliyorum. Çok rahat şekilde. Yani mesela eskiden şey vardı. 2012-2013 senesinde arkadaşlarıma öğretirken L1'e bas falan demezdim. Hani ön, sağ, sol falan derdim. Adam L3 derdi, kafam dururdu. L3 ne lan falan derdim. Elim direkt tık diye basardı. Yani bir de şöyle bir şey. Bazı oyunlarda zaten bazı şeyler bellidir. Kareyle işte şarjör değiştirirsin. Ya R1 ile ateş edersin, L1 ile nişan alırsın. Ya da R2 L2'ye onlar olur. R1 R1 ladder'lara atar. Hep bu şekilde gitmiştir.
Yani ilk zıplamadır, odur budur. Ya elim artık, elim ayağım her şeyim o olmuştu bir aralar. Bundan dolayı da sonrasında klavyeye geçince aşırı zorlanmaya başladım. Yani göz ve kol koordinasyonu tamamen bitmişti. İmkansız. Sağa gidiyorum, solu yapamıyorum. Yani tamam yapıyorum, az çok adam vuruyorum gene ama yani istediğim sonuca ulaşamıyordum. PlayStation koluyla aldığım şeylerin sonuçlarının hiçbirisine ulaşamadım. Sonra baktım olmayacak. Ben oralarda lise sınavına hazırlanıyordum. Zula oynuyorum. Sabah akşam Zula oynuyordum. Okuldan dönüyorum. Annem de evde yok. Başlıyordum. 2-3 saat oynuyordum. Bir ara en üst ligine gelmiştim. Her Allah'ın gününde ondaydım. Para da yatırıyordum oyuna. Pay to win oyunu zaten. Para da yatırmıştım. Yani o zamanlar aylık 15-20 lira yatırıyordum. Ama yani benim için yeterli bir düzeyde o para yatırması. Ve çok zevkliydi. Yani klavye mouse o zaman oturmuştu. Güzeldi. Lise 1'e geçince abi ilk sınavıma girdim. İlk sınavım Türk Edebiyatı'ydı. Türk Dili ve Edebiyatı'ydı. 0-3 aldım sınavdan. Aha dedim sıçtım. Zula götüme girdi <laughs> birazcık, söylemesi ayıptır. Sonrasında bilgisayarı bıraktım. Biraz ders çalışmaya baktım. Hem yani lise 1'i geçeyim diye. Neyse ki geçtim. Sonrasında tabii tekrardan PlayStation'a dönüş sağladım ama eskisi kadar olmadı. Bunu lise 3'te tekrardan Enis arkadaşım sağ olsun, Call of Duty'nin Warzone oyununu indir beraber oynayalım dedi. Açıkçası indirirken hiç sarmamıştı beni. Oralar PUBG tam işte böyle refahta. Herkes onu oynuyor. Ben de Call of Duty'yi indirmişim. Bana saçma geliyor.
Revaçtadır. Revaç.
Revaç değildir o.
Hı hı, evet.
Revaç'tayken Call of Duty'yi indirmek saçma gelmişti. Ama PUBG de bana kalitesiz geliyordu açıkçası. Görüntü kalitesidir bilmem nesidir saçma geliyordu bana. Call of Duty'yi indirdim. Lan baktım sarıyor az çok beni. Ama ben birkaç seviyeyim yani. İnsanlar böyle 50-60 seviyeyken ben birkaç seviyeyken bana o oyun sarmaz. Ben Enislerden gizli akşamları geceleri sürekli oynamaya başladım. Sürekli oynuyorum ki insanlara yetişeyim. Bir baktım Enis'i de geçmişim, onu da geçmişim. Lan baktım karşımda adam kalmıyor böyle, hani geliştikçe tanıdığım hepsini geçtim. Bu sefer böyle bağımlılık yaratmaya başladı. Mesela ben şu an bilgisayarımı vereceğim servise ama düşündüğüm şey birkaç gün oyun oynamadan ne yapacağım? Şimdi PlayStation tekrardan gelecek ve PlayStation <laughs> oynamaya başlayacağım. PlayStation üzerine oynayacağım. Çünkü can istiyor resmen artık, yani bir belli bir şeye oturdu, canım sıkılıyor onsuz olunca.
Sen ne anlatıyorsun şimdi bize? Ben sana kol sordum, sen bana ne anlatıyorsun? Peki anladım. Sen PlayStation 3 kolunu daha aşina olduğun için kullanıyorsun ama klavye mi sence daha avantajlı yoksa
Hı hı. 4. DualShock 4 mü?
DualShock 4 mü?
DualShock 4 kesinlikle daha dezavantajlı, öyle söyleyeyim. Ya şöyle ki DualShock 4'ü kullanan adam o sensitivity'sini bilmem nesi ayarlayana kadar götü çıkar. Çünkü yani eğer mouse oynayıcısı gibi oynamak istiyorsa, ki onu yaparsa sniper kullanamaz. Yani hızlı sağ sol yapmak istiyorsa, yani mesela bir tane ev içinde 5 kişi savaşıyorsun Call of Duty Warzone'da. Abi klavyeliler birisine tıklıyor, öldürüyor, sonrasında sık sık bir anda böyle 2-3 defa takla atıyorlar kendilerince böyle, hani dönebiliyorlar. PlayStation kolunda Şu meret dönmüyor. Yani döner ama yani aslında bizim yaptığımız kötü bir şey değil. Bizimki mantıklı. Bu adamlarınki yanlış. Bu adamlarınki 5 tur dönmesinin anlamı yok. Yani bunu yapınca sniper kullanamıyor bizimkiler. Sniper'a bir böyle minik dokunuş atıyor. Allah'a doğru yol alıyor. İmkansızlaşıyor. Bizimki bence tam ayarında ama tabii adam evin içindeyken sniper kullanmadığı için tık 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 vurabiliyor. Yani ben sağdan sola dönene kadar adam iki kere dönmüş vurmuş oluyor beni. O yüzden bence kesinlikle mouse klavye çok daha mantıklı. Onun haricinde Warzone gibi oyunlarda left 3 yani L3 ve o şekilde koşma çok daha rahat oluyor bana göre. Rahat. Ama Star Wars gibi oyunlarda tam gelişmemiş oyunlarda koşma tuşu bazen bozuk olabiliyor. Yani bozuktan kastım şöyle. Bir kere tıkladım. Sonrasında zaten kendisi koşuyor. Ama Star Wars'ta mesela bir kere tıkladım. Koşması için devam ettiriyorum. Bu en fazla 2 saniye dayanıyor. Sonrasında kendisi duruyor abi. Bu sefer normal sadece şu şekilde koşarsam da yavaş kalıyorum. Sürekli basıp koş, basıp koş yaptıkça bu baş parmak artık eriyor. Yok oluyor bu baş parmak. Ki ben oynadığım zaman 3-4 saat, 2-3 saat artık neyse yani canım sıkılana kadar oynuyorum. Baş parmağım artık ağrıyor. Ben bazen bizimkileri söylüyorum, dinleniyorum. Baş parmağımı dinlendiriyorum. Çünkü boku çıkıyor. Yani yok, ertesi günü ağrıyla uyanıyorsun. Çok ağır acıyor orası. Ama tabii Call of Duty Warzone gibi oyunlarda hiç öyle bir dert yok. Bas Allah'a kadar koş artık. İstediğin gibi koş. Hiç sıkıntı yok. Böyle.
Peki masanın üstündeki kulaklık. O ben biliyorum, bu <coughs> yeni bir kulaklık. Daha önce başka bir şey kullanıyordun.
Evet. Daha önceden Beats'in Wireless modelini kullanıyordum. Studio 3'e benzer bir modeli. Şu an steelseries arctis 5 kullanıyorum. Aslında SteelSeries aklımda yoktu. BİM'de SteelSeries 1 ucuzladı. Ben 5'ini aldım. Birin sırasına girdim, bulamadım. 350 liraydı o zaman SteelSeries 5 BİM'de. TeknoSA burada gibi en ucuz yerde ise 580 liraydı. Ben SteelSeries Arctis 5'i 600 liraya aldım. İkinci el tabi. Ama gayet temizdi benim için, yeterliydi. Garantisi marantisi de vardı, mantıklıydı. Şöyle ki artıları eksileri olarak tabii ben Beats Wireless kullanırken o bir müzik şarkı dinlemek için alınan bir kulaklıktı ve ergenlik zamanında alınmış. O benim yani şöyle ki eski bir kulaklık o aslında. Yani atıyorum 2017'de aldım ama 2017 model değildi o kulaklık. 2010 modelde o kulaklık zaten. Yani bir ömrü bitmişti o kulaklığın ama benim canım istiyordu o Beats Wireless gibi şeyleri. Ben o zaman o kulaklığı gene ikinci el almıştım. Ve 250 liraya almıştım o kulaklığı. Kutusuyla, faturasıyla, her şeyle. Benim için yeterliydi şarkı dinlemek için. Ama oyuna geçince, oyunda 3-4 saat boyunca oynayınca o kulaklığın petleri deri. Deri terleme yapıyor, koku yapıyor. Hem değişim özelliği yok. Bu kulaklığın petlerini beğenmedin, koktu, bir şey oldu, değiştirebiliyorsun. Çok da pahalı da değil.
Ama onu değiştiremedim. Aynı zamanda sürekli 3-4 saat oynayınca onlar baskı yapıyor.
Küçük pedleri onun. Yani o daha küçük buna.
Ya şöyle ki kulaklığın kulağın üstünde duruyor kulaklığın petleri. Kulağı kaplamıyor. Bunlar uzaydaymışsın gibi rahat rahat kulağın içinde onun. O ise üstünde duruyor, böyle baskı yaratıyor. Kıpkırmızı oluyor artık kulaklığın. Acımaya başlıyor kulakların. Bunda öyle bir şey yok abi. Hatta göstereyim. Direkt takıyorsun. Tertemiz kulağın içinde kalıyor. Pet yerleri kocaman. Ondan dolayı zaten rahatlık yaşıyorsun böyle bir şeyde. Şöyle koydum tekrardan. Bunun haricinde bunda aynı zamanda buradan ses kısma kapama tuşları var. Kısabiliyorsun şuradan, açabiliyorsun. İstediğin gibi takılabiliyorsun. Annen baban aradı ya da manitan aradı ya da birisi odaya girdi. Tık bastım. Burada mikrofonu kapatma tuşu açıldı. Tık bastım, tekrardan düzeldi. Aynı zamanda bu çift taraflı mikrofon. Hem sağda hem solda iç dış şeklinde mikrofonu var. Benimki Beats Wireless'ta, şöyle koyayım görsünler. Beats Wireless'ta sadece kablonun üzerinden bir tane mikrofon geçiyordu ve o aslında büyük ihtimal telefonla konuşurken hani öyle birisi aradığında cevaplamak için olan bir mikrofondu. Hem böyle bir nasıl diyeyim derin sesleri alıyor, dip sesleri alıyordu. Hem de rahat edemiyordum ama kulaklığın performansına gelecek olursak bu kulaklıkta hiçbir farkı yoktu benim için. Yani sağ çapraz, sol çapraz, arkan, sağın, solun hepsini net şekilde alıyordun. Adam ahşaptan mı koşmuş, çimden mi koşmuş, nasıl gelmiş? Her şeyi alabiliyordun. Hiçbir sıkıntısı yoktu. Bunda da alıyorum, onda da alıyordum. Yani benim kulaklığım müzik için, şarkı için deyip de hani küçümsemeye gerek yok. Tabi zaten bunun da sıfırı 2500 lira, bunun da sıfırı 1800 lira. Yani öyle bakacaksak zaten o daha pahalı bir kulaklık. İkisinin de markası iyi ama yani tabii ki oyun için kullanacaksan bunu tercih ederim. Hem harici gibi bir mikrofonu var hem de daha rahat kullandığı için. Oyuna odaklı sonuçta.
Şimdi bir de bilgisayarım var, laptopum var. Ne kullanıyorsun? Nedir markası, modeli?
Acer'ın Predator Helios 300 modelini kullanıyorum. Arka tarafta bir tane logosu var, mavi. Çok güzel duruyor bana göre. İki tane mavi kabartması var. 3 tane USB girişi var. Bir tane Ethernet girişi, bir tane şarj girişi var. Micro USB girişi var. Bu kadar. Aslında gayet yeterli bir düzeyde. HDMI girişini söylemedim tabi. İstediğin gibi bağlayıp şey yapabiliyorsun. Bunlar haricinde Acer Predator Helios 300 kullanmamın asıl nedeni benim dijital oyun tasarımı bölümüne katılmamdan kaynaklanıyor. Yani onu kazandığım için bir bilgisayar gerekiyordu. PlayStation'da yapamayacağım için önceden de bahsettiğim gibi. Yeni bir bilgisayar almam lazımdı. Fakat ben okula gidip geleceğim. Bunlar için de laptop gerekiyordu. Masa üstünde alamazdım. Çünkü okulda biz hani kod yazacağız, bir şeyler yapacağız, oyun tasarlayacağız. Bunlar için laptopun orada olması lazımdı. Ve bunu tercih ettim. Tercih etmemin bir nedeni de fiyat performans olarak çok daha güçlü diğer laptoplara göre.
Yani 2070 ekran kartı var bunun üstünde, RTX 2070. Fakat diğerlerinde aynı fiyata, aynı performansı 2060 modelli olanları vardı. Aynı zamanda 17.3 inç önemli detaylardan birisi o. Hem kod için hem de oyun için istedim. Oyun için en önemli ideal olması için noktalardan birisi ekranın büyüklüğü. 15.6 inç yeterli bir düzeyde olmuyor. Ama 17.3 inç gayet yeterli oluyor. Bunlar haricinde 144 Hz ekranı var. Gayet mantıklı. Gayet yeterli. Zaten birçok oyunda biz 144 FPS alamasak bile 80, 90, 100 aldığımız için 60 FPS'te, 60 Hz'lik bir ekranda yetersiz kalacaktı. Bundan dolayı 144 Hz yeterli. 240 Hz'lik yenisini bilmiyorum. Çünkü daha yüksek bir ekran kartı taktığı için belki de daha farklı olabilir.
Peki sen sadece oyun oynuyor olsaydın, bölümün gereği almıyor olsaydın alır mıydın bunu?
Ya bunu değil, laptop almazdım. Yani Acer Predator Helios 300'e özel bir şey değil. Masaüstü alırdım. Bu fiyata masaüstü toplanır abi şeyi artık deyim niteliğine gelmiş bir halk sözü kesinlikle yapılır. Yani çünkü haklı adamlar. Yani bir şey neden klişe olur? Doğru olduğu için <laughs> olur. Bu masaüstü çok daha rahat, çok daha güçlü 3060-3070'lik bir ekran kartıyla, daha iyi bir işlemciyle, i7 10700K gibi işlemcilerle çok daha rahat, çok daha aynı fiyata yapılabilirdi. Şu an güncel fiyatı 16.800 lira. 16.800 liraya gelince kesinlikle masaüstü alınır oyun için. Ama sen dersen ki ben okula gidiyorum ama oyundan da eksik kalmak istemiyorum. Bence fiyat performans ürünü. Ama siz başka Acer'ı beğenmiyorum hani firma olarak derseniz MSI'nin de şu an indirimleri var. Onlar da bence gayet mantıklı. Fakat gaming laptop alacak arkadaşlar en önemli detaylardan birisi internette incelerken RTX 2070 mi, 2070 Max-Q mu, 2070 Super mi bunlara çok dikkat etmeleri lazım. Max-Q mesela örnek verecek olursam benimki 2070'ti ama 2070 Max-Q olarak geldi. 3 harf ne kadar etki yaratabilir derseniz çok etki yaratıyor. Yani Max harfi tam tersine biz Max kelimesi iyi bir şey diye düşündük. Fakat tam tersine kötü çıktı. Güç tasarrufu yapıyor. Normalde 120 watt kullanıyorsa bu 90-80 kullanıyor. Ve daha düşük performanslara sebep oluyor. Yani atıyorum 100 FPS alacaksam 80 FPS alıyorum. Bu oran orantıyla gittiği için de oyun performansında bir düşüklük yaşıyorum.
Teşekkür ederiz verdiğin bilgiler için.
Rica ederim.
Başka bir videoda diğer ekipmanlarınla ilgili, kullandığın diğer ekipmanlarla ilgili başkaca bilgiler almak üzere. Hoşça kal.
Görüşmek üzere.
<laughs> Görüşürüz.